Selamlar. Öncelikle videomuzun başında da yer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 20 Eylül 2024 Cuma. Görüldüğü üzere saatler 17.27 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Durukan Şekerleme Sanayi ve Ticaret AŞ hissesi DURKN. Biraz önce aslına bakarsanız Durukan hakkında bir video çekmiştik. Biraz önce dediğim birkaç saat önce. O zaman daha tabana yerleşmemişti tam olarak. Taban görüp yeniden sekmiş idi. Şu 11,5 dakikalık videodan bahsediyorum. Durukan tavan bozdu, taban gördü. Durukan kim aldı, kim sattı? Bundan sonra ne olur? Fiyat istikrarı başlığı atmıştık görüldüğü üzere. Biz bu videoyu çektikten sonra da yaklaşık bir saat sonra kadar tabana yapıştı ise ve halihazırda da tabandan işlem görmeye devam ediyor 20 lira 34 kuruştan. Şimdi bir tahtasının güncel durumuna bakalım. Tahtada şu anda 20 lira 34 kuruşta 3,5 milyon lot satış emri beklediğini görüyoruz. Buna değineceğim. Maalesef dost acı söyler. Küçük yatırımcı neden para kazanamıyor? Neden sürekli zararda? Buna değineceğim kısaca. Şimdi bilindiği üzere biz Durukan'la ilgili daha önce videolar çekmiştik. Bunlardan biri de dündü. Dünkü çektiğimiz videoda bugün muhtemelen tavan bozabileceğini ilk kez belirtmiştik. Buna sebep olarak da şu: Durukan tavan bozar mı? Ne zaman bozar? Dün çektiğimiz video bu da görüldüğü üzere 19 Eylül. Bunun sebebi olarak da bireysel yatırımcının tamamen eşit olan halka arzda dahi ilk günden satmaya başladığını ve el değiştirme oranının bu nedenle çok arttığını belirtmiştik. O videoyu da şurada görüyorsunuz 17 Eylül'de, yani ilk işlem gününde, DURKN'nin ilk işlem gününde çektiğimiz video. İlk günden satmaya başlayan küçük yatırımcı kurumsal yatırımcının eline verdiği birkaç milyon lotla bugün tahtayı bozmasına ve aşağıda tutmasına sebep oldu demek yanlış olmaz. AKD'de evet halen bireysel yatırımcının satışta ilk sırada olduğunu görüyoruz ama tabandan kalkmamayı sağlayan kurumsal yatırımcı. Şöyle görüldüğü üzere satan tarafta Ak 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 Yatırım, uzun süre A1 Kapital üzerinden satış yapıldı. Bir ara Info Yatırım üzerinden ve Marbaş üzerinden de satışlar gördük. Şimdi şurada 19.000 lot, pardon 19.000 emir olduğunu görüyoruz. Bu 19.000 emirde 3,5 milyon lot satış olduğu görülmekte. Kabataslak bu 3,5 milyon lotun yarısının kurumsal yatırımcı, yarısının da bireysel yatırımcı tarafından yazıldığını söylemek yanlış olmaz. Bu 20.000 emirin pek çoğu bireysel yatırımcı tarafından tabana yazılan emirler. Bilindiği üzere bireysel yatırımcının elinde 67-68 lot var. Yani kabataslak 20.000 emir çarpı 70 lot dediğinizde tabanda 1,5 milyon lot seviyesinde bireysel yatırımcının yazdığı hisse bulunuyor. Şimdi burada şuna dikkat çekeceğim.
Neden kazanamıyoruz? Neden hisseler sürekli düşüyor? Bizim girdiğimiz hisseler geri çekiliyor, farklı hisseler yürüyor sorusuna burada cevap vermeye çalışacağım. Maalesef bireysel yatırımcının bir hisseyi neden aldığına ve neden sattığına yönelik olarak genel bağlamda bir fikri yok. Yani bu hisseyi sabah tavandan sattıktan sonra dönüp tabandan daha fazla miktar ekleyen yatırımcıları bunları dışında bırakıyorum. Bu tip akıllıca, zekice hamleler olduğunu görüyorum. Yine farklı günler için kademeli alıma para ayıran yatırımcıları, bireysel yatırımcıları tabii ki bunun dışında tutuyorum. Burada sözüm şuna, yani 17 liradan bu hisseyi alan ve halka arzda alan ve 20 TL'de yani sadece %10-15 kar etmiş iken burada tabana mal yığan bireysel yatırımcıdan bahsediyorum. Burada maalesef kendi malınıza, yani kendi hissenize vurmaktan başka bir şey yapmıyorsunuz. Bu sadece DURKN özelinde değil. Onlarca farklı halka arzda özellikle tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz edilmiş hissede bunu gördük. Sizin tabana yazdığınız 1,5 milyon lotun üzerine kurumsal yatırımcı sadece şu 3-4 günde, geride bıraktığımız 3-4 günde elde ettiği DURKN paylarıyla hisseyi tabanda tutmayı başarıyor. Oysa bunun tam tersi bir senaryo olduğunu hayal ettiğimizde, yani bireysel yatırımcı tabana hisse yazmadığında ve elinde 70 lot var, 20 lirayla çarptığınızda 1400 TL'lik bir hisse var. Bu kadar da alım yazdığını düşündüğünüzde bu hissenin değil taban serisi ya da taban yapma durumu, muhtemelen tavan yapma durumu söz konusu olacaktır. Bu sadece DURKN özelinde değil, bütün eşit dağıtımlı halka arzlar için söylüyorum. Ancak bizim yatırımcımızda şöyle bir husus var. Halka arzdan hisseyi alayım ve bir daha asla kademede alım yapacak meblağ bulundurmayayım. Kademeli alım için parayı 3-4-5 parça şeklinde ayırıp aşağıdan destek atmak gibi bir düşüncem olmasın. Sürekli tavan gitsin ve en tavandan satayım. Hatta tavan giderken de satmayayım. Tabana indiğinde tabana emir yazayım gibi ilginç bir düşünce var. Bu olduğu sürece maalesef sadece DURKN özelinde değil, hiçbir hissede para kazanmasının, bireysel yatırımcının düzenli olarak para kazanmasının mümkün olmadığını söylemek yanlış olmaz. Burada akıllıca hareket edenleri, tavandan satıp tabandan bunun bir miktarıyla ekleyenleri, parasını ayırıp sonrası için, sonraki günlerde maliyet düşürmek için tutanları ayrı bırakıyorum elbette. Ancak genel anlamda maalesef bireysel yatırımcının hisseyi neden aldığını ve neden satmak istediğini düşünerek hareket ettiğini görmüyoruz. Bu hisseye örneğin DURKN'ye 600 bin kişi katıldı halka arzına.
Burada görüldüğü üzere tahtada 9 milyon lot toplamda satış emri bekliyor. Zaten 42,5 milyon lot halka arz edilmişti. Yani tüm halka arza katılanların 5'te 1'i neredeyse tahtanın tüm lotlarının 5'te 1'i şu anda satışta bekliyor. Oysa buraya satış emri vermek yerine tam tersi alış emri verselerdi kurumsal yatırımcının elinde toru topu yaklaşık 1,5-2 milyon lot seviyesinde bir hisse var. Onlarla değil tahtaya baskı kurmak, onlar da nereden alacaklarını şaşırırlardı. Ama görüldüğü üzere sadece kurumsal yatırımcı elindeki 1,5-2 milyon lotla bireysel yatırımcının elindeki hissenin fiyatını düşürmeyi başarıyor. Bireysel yatırımcı da 17 liradayken hisse bana 10 lot 20 lot daha fazla düşsün dediği tahtayı 20 TL'deyken baskılıyor. Yine buraya özellikle şerh düşüyorum. Sabah tavandan verenlere, dünden emri girip tavandan satanlardan bahsetmiyorum. Tabana emir yazıp hisseyi tabanda kurumsal yatırımcının tutmasına yardımcı olan bilinçsiz bireysel yatırımcıdan bahsediyorum. Güncel olarak AKD'de şu şekilde Ziraat Yatırım 1 milyon 420 bin lot satmış. Garanti BBVA 543 bin lot satmış. Tacirler 438 bin lot. Dinamik 170 bin lot. Ak Yatırım 137 bin lot. Diğer aracı kurumlarda 985 bin lot satmış. Alım tarafında Osmanlı Yatırım 588 bin lot almış. Midas 495 bin lot. TEB Yatırım 400 bin lot. Halk Yatırım 375 bin lot. İnfo Yatırım'da 314 bin lot almış. Diğer aracı kurumlara 1,5 milyon lot gittiğini görmekteyiz. Bundan sonra ne olur sorusunu sık sık geldiği için bu videoyu tekrar çekme gereği hissettim. Zira muhtemelen içine girip tabandan kalkar mı diye bekleyenler var. Tabandan bu gidişle, yani bu maalesef bireysel yatırımcının kafa yapısıyla bugün kalkmayacak gibi görünüyor. Umarım kalkar, bir sürpriz olur. Ama kurumsal yatırımcının elindeki toru top 1,5-2 milyon lotla tahtaya büyük bir baskı kurduğunu tabanda görmekteyiz. Bütün diğer halka arzlar içinde bundan sonra yapılacak bireysel halka arzlar içinde, bireysele eşit dağıtım halka arzlar içinde bu tablo devam ettiği sürece, yani halka arza giren yatırımcıların en azından yarısı bilinçsiz şekilde bu şekilde hareket ederse maalesef bütün hisselerde bu ve benzeri tabloyu görmemiz kaçınılmaz olur. Diğer videoda bahsetmiştim, 17 lirada halka arz edildi. 17 liradan fiyat istikrarı işlemi var. Brüt halka arz gelirinin %10'uyla 17 lira civarının hissede önemli bir destek seviyesi olduğunu düşünüyorum. Bu da zaten halka arz fiyatı. Mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz.
Mutlu günler, mutlu hafta sonları şimdiden. Zira yarım saat kadar sonra endeks sona erecek. Bol kazançlar.